Evet arkadaşlar, bugün Valorant'ta çocuk adamlar maçıma denk geldi.
Benim var.
Bakalım ne yapacaklar.
Spike bende.
Var.
Bakalım bu gencolar ne yapacak. İlla hiç ısınmadan girdim.
Biri gitti.
Bir.
Ben yanlış gittim. Ya beni vurdu ya.
Yoru yerde.
Lan TP atmış arkama. Aa.
Ben kaçar.
Aa ayağım.
Arkaya o.
Oyuncu değil ya Omen. Oyuncu değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır arka mı?
Spike B'de düştü.
Öyle ne? Maşallah.
<laughs> Çocuklarla maç oynuyoruz arkadaşlar.
Oh. Beni tutamıyorum.
Bakalım çocuklar.
Karşıdaki yoru sürekli nasıl sinirli oluyor ya? Gerçekten şaşırıyorum. Hadi hadi hadi.
Oğlum gördüğünüz mü? İlk elden şöyle
Ben kaçar.
Bunların biraz sesini kısayım.
Hızlı hızlı.
Kaçamak bana hiç. Ben sana ulti atıyor.
Hadi hadi hadi.
Selam gençler, ne yapıyorsunuz?
Hadi mola bitti.
Güzel.
İyi ben de.
Allah isteyen.
Eyvallah kardeşim, size de. Var var, yoru var bir de.
Bende.
Burası.
Oğlum adam vandal çekmiş ya.
Burası.
Ah. Öldü.
Arka var arka.
Burası.
Of, o klon değil.
Burası.
Klon değil o, klon değil, dur.
Dolduruyorum.
Ay yürü git dur. Silah alacağım şuradan.
Bir düşman kaldı.
Lan vur vur, arkanda o da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada.
Hadi dur ben.
Bence de git kur, boş ver. Helal lan sana. <laughs>
Adam kendini güveniyor.
Diz çökme sırası onlarda.
Oğlum adam var.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Ben sana adam çok
Hızlı hızlı.
Şimdi Japon yoruyu öldüm. Ben sinir krizi geçirmeden şu maçı bitirmem lazım.
Ezin onları.
Ben kaçar.
Acıdı mı?
Bunu vurdum ben.
Burası.
Şuraya bak. Basa gelebilir o.
Görüşürüz.
Malla bu çocuk.
Ultim hazır.
<laughs>
Hayır.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Ultim hazır.
Bakın şimdi.
Spike'ı yerleştir.
Lan gel buraya.
Allah'ım.
Buraya bakıyorum. Orada.
Oğlum burası nasıl çıkmıyor?
İş böyle bitirilir.
Bu yarının son turu.
Gel. İstiyor mu al?
Neyse boş ver. Tamam.
Lan OP ne ya?
Ben kaçar.
Adam OP çekmiş ya. Önünde OP'li. Pardon orada değil. Helal.
Gözlerini kapat.
Omen site'de herhalde.
Tamam.
Orada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Neyse.
Mokoko. Duman. Ne yapıyorsun?
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Sıradaki gelsin.
Taraf değiştiriliyor.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Var.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Sağ ol.
Evet.
Abi oyun
Hadi hadi hadi.
Bir iki sezon önce oldu.
Hızlı hızlı.
Bu sezon sarmadı, kasmadım. Hatta Dia 1'e çıktım.
Hadi hadi hadi.
Bir iki sezon önce.
Hızlı hızlı.
Kassaydım belki yüceliğe kasacaktım da bırak.
Hadi hadi hadi.
Hızlı hızlı.
Burası.
Ben de
B'de düşman Spike B'de düştü.
Spike B'de. Dolduruyorum. Ben kaçar.
Git başımdan.
Ben kaçar.
Helal lan sana Aysu.
Dolduruyorum.
Zıplayarak vurdum lan adamı.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Ben kaçar.
Mouse'u klavyeyi değiştirince.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi. Burası.
Odaklanıyorum.
Bir düşman kaldı.
Yerdesin.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
A'da düşman görüldü.
Lan! Oğlum bıçağa gidiyordum adamı. Niye vurdun onu?
Patlamalar. Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Göster kendini Jet.
360 pik atacağım şimdi.
Hedef etkisiz.